Saat onda açıklanacak enflasyon verilerinin ardından, emekli ve memur maaşları için daha net bir tablo oluşacak. altı aylık enflasyon ne kadar? Haziran ayı enflasyon rakamları açıklanmadığı için altı aylık enflasyon oranı henüz hesaplanmadı ancak Merkez Bankası'nın açıkladığı piyasa katılımcıları anketinde de Haziran ayı enflasyon tahmini yüzde iki virgül seksen bir olarak bulunuyor. Söz konusu tahmin göre, altı aylık toplam enflasyon yüzde on sekiz virgül kırk dokuz olabilir. S S K Bağkur en düşük emekli maaşı ne kadar olacak, ne zaman yapılacak? Emekli maaşı zammı son dakika araştırmaları devam ediyor. TÜİK altı aylık enflasyon oranı ve refah payı ile vatandaşlar enflasyona ezdirilmeyecekken, en düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz T L olduğunu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklamıştı. TÜİK ilk dört aylık veri yayımlanırken, Mayıs ve Haziran rakamları sonrası en düşük emekli maaşı zammı belli olmuş olacak. S S K Bağkur üzerinden emekli olan vatandaşlar, emekli zammı iki bin yirmi üç için beklentiye girmiş durumda. Peki, emekli zammı ne kadar olacak? İşte detaylar. Emekli zammı hesaplama ekranı üzerinden vatandaşlar ne kadar maaş alacaklarını öğrenmek istiyor. altı aylık TÜİK enflasyon oranları ve refah payı ile emekli maaşı zammı iki bin yirmi üç belli olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Bakan Bilgin konu hakkında açıklamalarda bulundu.